Herkese merhaba. Şimdi genellikle e, kadınlar doğum e, hazırlama çantalarının videolarını paylaşıyorlar. Ben de eşime yardımcı olmak amacıyla kendisiyle beraber hazırlamış olduğumuz çantanın içeriğini şu an anlatacağız. Ee, umarım birilerinin işine yarar. Öyle çok bir şey almanıza koymanıza gerek yok çantanın içine. Biz de öncelikle internetten videolar izledik bu konuyla ilgili. İnan çok farklı video var. Kimisi neredeyse iki üç tane valiz hazırlamış. Hiç gerek yok yani, öyle bir anda o kadar çok yükü omuzlayıp sırtlayıp taşımaya gerek yok. O bakımdan doğumun gerçekleşeceği gün itibariyle en gerekli olan malzemeleri eledik. Bu şekilde bir liste yaptık kendimize. Hemşire arkadaşlarla da konuştuk doğumu yapacağımız hastanede. Ee, şimdi onları teker teker sizlere anlatacağız. Nereden başlıyoruz?
Şu doğumhaneye verilecek olan. Bunun içerisinde iki tane bebek bezi, ağız bezi, ondan sonra bir zıbın, iç dış, e, mevsimine göre şapka ve eldiven olacak. Bizim kış bebeğimiz olacağı için bir de üstüne tulum koyduk. Bunlar direkt doğumhane bu şekilde verilecek. Üstüne bir battaniye daha.
Hmm, tamam.
Burası. Bir de hastanede kalındığı süre içerisinde günde iki üç kere üst değiştiği için en az üç tane takım dediler. Biz de normal düşündüğümüz için biraz fazla bile koymuş olabilirim. üç takım bu hastane çıkışı olarak da adlandırılan ya da zıbını falan ayrı ayrı da kendiniz birer takım oluşturabilirsiniz. Bunlar bebeğin takımı. Bez alıyorsunuz yanınıza.
Bez kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Bez gün iki saatte bir değişiyor. Fazla fazla alabilirsin.
Çok fazla almasınlar canım. on tane yeter herhalde.
Zaten hastanelerde genelde oluyor. Alt değiştirme için
Alt açma şeyi.
alt, evet, bunlar bir kullanımlık örtüler. Bunlardan üç dört tane yanınıza alabilirsiniz. Ağız bezi.
Müslim mi onlar?
Müslüm değil, ağız bezi diye geçiyor.
He.
Islak havlu ya da normal havlu alıp onu ıslatabilirsiniz. Çünkü bebeğe zarar vermesin. Bir iki tane battaniye.
Battaniye şöyle.
Hı hı.
Bunlar havlu da var burada sanırım.
Havlu, battaniye. Çorap, gerçi bütün hepsinde çoraplı şeyler, pijamaları ama gene de yedek bir iki çorap aldım. Bu kadar. Bebeğin
Oğluma pembe çorap mı giydireceksin?
pembesi mavisi fark etmiyor. Bu da mavi olsun.
İyi madem.
<laughs> Bu kadar bebeğin çantası.
Tamam. Bebeğin çantası bu kadar.
Hı hı. Annenin çantasına gelince e, orada Ağrı zamanında yürümek gerekebilir dediler. Gündelik yıkanabilecek bir terlik.
Bir terlik.
Evet. Ondan sonra şeyde iç çamaşırı olarak da gün kullan at tuvalet şeyler var, külotlar var. Onlardan alınmasını tavsiye ediyorlar.
Biz bunlardan aldık. Bu markadan aldık.
Yani hiç iş,
Farklı markalardan da alabilirsiniz tabii.
iç çamaşırı götürmeden bunlar göğüs koruyucu petle beraberdi.
Bunlar da petleri.
Emzirme sütyeni iki tane. Bir de
Emzirme sütyeni iki tane.
hormonal olarak çok fazla terleneceği söyleniyor. iki üç tane takım mevsimine göre işte pijama gecelik, havlu, atlet sık sık değişecek. Kullan atlık aldım bunları. Uzun süreli değil. Mevsimine göre soğuk olacağı için çorap, çünkü üşüyorsunuz hormonal olarak. Göğüs için krem, bu markayı önerdiler. Anne için de bu kadar. Çanta bu kadar.
Anne için de bu kadar.
Bunları şimdi tek tek paketli koyayım.
Bu, bunlar ne? Ha, bunları da şimdi paketleyip poşetleyip üstüne ne olduğunu yazacağız.
Bunları şimdi evet.
O an itibariyle ben hemen bulayım diye. Gerçi hakimim konuya yani.
Olsun birazdan.
Neyin ne olduğunu biliyorum ama yine hormonal olarak ben de dengem alt üst olabilir.
Tamam.
<laughs>
Birazdan da e, paketlenmiş halini gösterelim.
Tamam.
Ara verelim.
Birazdan da paketlenmiş halini göstereceğiz. Ya da ikinci videomuzda paketlenmiş halini göstereceğiz. Umarım işinize yarar. Herkese bol şans.